Bir hayalle başlar bütün yolculuklar. Hayal umutları pekiştirir, umut emeği tetikler. Hele bir de aynı hayali paylaştığınız yol arkadaşları varsa, o yolculuk en umulmadık yerlere kadar giden bir maceraya dönüşür. Birlikten güç alınır, yıllara meydan okunur ve güvenle birer birer çıkılır merdivenin basamaklarından. Peki işinizi tutkuyla yaptığınızda hayalleriniz sizi nereye kadar götürebilir? Yüzyıl. İnsanlık tarihi için pek kısa sayılabilecek bir zaman dilimi olan yüzyıl, tarihin ve ekonominin acımasız dişlileri arasında her 5 yılda bir kaybolup giden şirketler için muazzam bir süre. Yüzyıla uzanan tarihiyle zamana meydan okuyan ve ikinci yüzyılına hazırlanan Seral Tekstil içinse bu sadece bir rakam. Çünkü Seral Tekstil, dünyanın sayılı ev ve otel tekstiliyle dolgu malzemeleri üreticileri arasında yer alma vizyonuyla ülkemize ve dünyaya büyük değerler katmanın peşinden koşuyor. Tekstil endüstrisinin gelişimine öncülük etmek misyonuyla yükselmeye devam ediyor. Bugün hem Türkiye genelinde hem de uluslararası pazarlarda aranan bir tedarikçi olan Seral Tekstil, ev, otel ve hastane tekstili ürünleriyle dolgu malzemeleri üretimi yapan sayılı şirketlerimizden birisidir. Toplam 30 bin metrekare kapalı alan, 2 dev üretim tesisi, 600 kişilik istihdam ve her yıl artan istihdam oranı, kendi bünyesinde geri dönüşüm tesisi, 17 dünya ülkesine ihracat ve dünyanın en önemli markalarının üretim merkezi olma gururu. Dünyaca ünlü birçok markanın üretimi Seral Tekstil'in ülkemizdeki bu fabrikasında yapılıyor. Türkiye'nin dört bir yanındaki 5 yıldızlı oteller ve Kanarya Adaları'ndaki oteller yıllardır Seral Tekstil kalitesine güveniyorlar. Türkiye her geçen gün dünyanın lider ekonomileri arasındaki konumunu yukarılara taşıyor. Bu uğurda en büyük katkıyı da elini taşın altına koyan girişimlerden ve girişimcilerimizden alıyor. Bu büyümenin bir parçası olmak, Seral Tekstil yöneticilerinin en büyük gurur kaynaklarından birisidir.
Her dönemde günün şartlarına uygun en yeni teknolojileri bünyesine katan Seral Tekstil, hali hazırda zaten üstün teknolojiyle üretim yapmasına rağmen bununla yetinmiyor, tekstil üretimi için son teknoloji makineleri sürekli takip ediyor ve en yeni cihazların alımını gerçekleştiriyor. Böylece Türkiye'de ve dünyada sahip olduğu çok geniş dağıtım kanallarıyla küresel bir marka olmak yolunda hızla ilerliyor. Seral Tekstil, çalışma hayatında kadınların yerinin ve öneminin bilincinde bir işletme olarak kadınlara iş dünyasına daha fazla ve etkin katılım şansı sunuyor, toplumsal duyarlılıklara hassasiyetle yaklaşıyor ve sosyal sorumluluk projeleriyle toplum değerlerine sahip çıkıyor. Çevre dostu bir fabrikaya sahip olan bu gurur kaynağı üreticimiz, bu fabrika içinde kendi geri dönüşüm tesislerini kurmuş durumda. Böylece atık pamukları yeniden kullanabilir hale getirerek gerek çevreye duyduğu saygıyı, gerekse tasarrufa verdiği önemi de pozitif bir şekilde hayata geçirmiş oluyor. Sürdürülebilirlik ve inovasyon, Seral Tekstil kurum kültürünün iş hayatındaki diğer iki önemli prensibidir. Bu prensiplerle beraber şirket uygun koşullarda hayata geçirilmek üzere yeni yatırım planlarına da devam etmektedir. Seral Tekstil.